Burası kimsesizliğin olduğu, hiçliğin ve boşluğun tam ortasında 215 adet modla donatılmış bir ada. Her şey burada başlıyor ve geri dönüş yok. Bu sıradan bir Skyblock değil, bu tam anlamıyla bir mod kaosu. Adada özel yapılar var. Garip yaratıklar doğabilir ve bazı bloklar düşündüğünüzden fazlasını yapıyor olabilir. Her köşe bir sürpriz dolu. İlk hedefimiz basit. Adanın çevresini tanımak, kaynak toplamak, ilk güvenli bölgemizi kurmak. Bu seride sadece hayatta kalmayacağız. Modların sınırlarını zorlayacağız. Başka evrenlere, başka portallara, başka yerlere seyahat edeceğiz ve adamızı olduğunca genişletebildiğimizde genişleteceğiz. Eğer sen de bu çılgın yolculuk bana katılmak istiyorsan abone olmayı unutma. Allah'ım şu yaratıklara bak. Şuna bak, salyangoz bile var. Piton, görmediğim balıklar vesaireler var. Bunlar saldırgan mı? İnşallah bunu bizi saldırmıyordur. Abi ahtapot var. Tipe bak. Ne kadar tatlısın sen. Bakalım adamızda başka neler? Yumurtalar var. Ne yumurtası bunlar? Kaplumbağa yumurtası ile kurbağa yumurtası sanırım. Güzel. Adamızda biraz ağaç. En sevdiğim Japon ağacı. Şu sol taraftaki efekt ne ya? 10 saniyelik şans ama sanırım sanki gitmiyor. Büyük ihtimal bir ya adanın kendi özelliği ya da bunlardan geliyor olabilir. Bunu ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Şimdi ilk başta bir etrafı dolaştık, baktık, güzel şeyler var. Şimdi ilk yapacağımız shader'ı kapatalım. Shader mahvetti bizi. Bu biraz daha iyi geliyor. Biraz böyle kalsın, devam ederiz. Şimdi bir sandığımıza bakalım. Sandığımızda neler var? Gördüğümüz gibi bizi lav kovası, bal kabağı, 2 tane karpuz, 16 yumurta, 2 kemik tozu, kiraz ağacı fidanı, 3 tane örümcek ağı, 7 tane de ördek. Tamam, şu kalsın. Şimdi hemen bir etrafı kazıyalım. Şunları alalım abi. Bunlar iyi. Şöyle hemen ekelim. Tekrar çıksınlar. İlk önce ağacımızı bir budayalım abi. Budamamız lazım. Hemen şöyle bir crafting yapalım. Hoppa. Hemen şunu hemen şuraya koyalım. Dursun. Şuradan birazcık ağaç toplayalım. Bir balta yapalım. Baltadan ağaçlarımızı farmlamaya başlayalım. Ondan sonra generator farmına geçeriz. Şöyle hafiften ortayı bir toplayalım. Baltamızı da yaptık. Hemen bunu burada yok edelim. Ha, güzel. Moddan kaynaklı. Bu modu da kurduğumu unutmuşum. Güzel oldu. Ama bu parçalanmadı. Bir yerde bir şey tutuyor galiba. Evet. Onu bulmamız lazım. Şuradan birazcık tohum toplayalım biz de o sırada. Ortalığı bir görelim. Bunları hiç sevmiyorum. Çok olması hoşuma gitmiyor. Şunu da şuraya kadar gelmiş ekelim. Bunlar ne abi? Değişik bir tohum. Fakat bana ağacın Fidanını vermen lazım. Fidanın nerede? Çıkmadı fidan ya. Çok ilginç. Biraz kendi kendine yok olsun. O sırada biz de gidip diğer ağacı da indirelim. <clears throat> Şunu bir dönüştürelim. Tamam. Şöyle bir üstümüzü boşaltalım. Ha bak, iki tane gelmiş. Güzel. Etrafı güzelce açalım. Verimli kullanmak adına. Şu ağacı da yok edelim şuradan. Hoppa. O düş. Ama ya. Dostum sen ağaçta mıydın? Hayvancağızın evini başına yıktık. Resmen çok güzel. Baya güzel. Burayı da temizlediğimize göre şu ortalığı da biraz toplayalım. Şunlar kalsın. Kovamız nerede? Lavımız vardı. Şu lavı ben şuradan sarkıtmak istiyorum abi. Tamam. Siz dost musunuz, düşman mısınız? Niye tek tarafı dağılıyorsun abi sen? Olmadı böyle. Neyse bunu tek tek elle kıracağız. Ortalığı birazcık içinden geçeceğiz. Aa, köpek varmış burada. Aa, kurt. Tamam, güzel. Aa, fidanlar kendi kendine ekiliyor mu? Yoksa bunlar var mıydı burada? Tamam. Kankam yanlışlıkla size birinize vuracağım. İçimden geçeceksiniz diye çok korkuyorum. Seni bir aşağı atalım ya. Hadi git. Hadi. Hadi ama görüşürüz. Bunlar kendi geliyor. Büyük ihtimal bunlar fidan bırakıyor sağa sola. Tamamdır. Ben yaptıkça siz burayı yeşillendiriyorsunuz. Olmaz. Anlaşamayız biz sizle. Tamam, biz burayı açtık abi. Bize tarım alanı lazım. Ondan dolayı şöyle sizi şöyle ekemiyor muyum? Ekemiyorum. Sen de kırıl. Tamam. Şöyle etrafını şeker kamışlarıyla ekelim. Bunlar bize kitap gibi ıvır zıvırlarda çok işimize yarayacak. Siz buralarda gezin abi. Ben tamam pes ettim artık. Yani toplayamayacağım, belli oldu. Akşam çıkacaklardan ben sorumlu değilimdir. Hiçbir mesuliyet kabul etmiyorumdur. Şuraya çiçek bir sonsuz su kaynağı yapalım. Nasıl olsa sonsuz bir suyumuz var. Hoppa. Gel abi. Yatak yapabiliyor muyum ben? Çok hızlıdan bir bakmak istiyorum. Çok güzel şeyler topladık ilk bölüm için. Bunlardan ip düşürmem lazım. İlk kılıcımızı yaptık. Şöyle koysak bunlardan. Bunlardan ip çıkar mı? Çıkar. Güzel. Peki bu iplerden yün yapabiliyor muyuz? Ne işe yarar bunlar? Uyku tulumu vesaire yapamıyor muyuz? Ah ah be. Yine yün istiyor. Yün, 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 yün. Şimdi tohumlarımız var bizim. Şunu da ekelim. Şu da elimizden çıksın. Bunu da ektik. Güzel görünüyor bu arada. Çok hoşuma gitti ya şeydir. Şuna bakacağız. Bir şey daha vardı. Ha. Şuna da bakacağız. Tamamdır. Şimdi bunlar ne? Şu kısmı full bununla ekmek istiyorum. Ek abi, ek, ek, ek. Tamam. Şöyle. Şunu da ektik. Şimdi buraya da full tohum ekeceğim. Aç, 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 aç. Aha, kırıldı. Neyse. Şundan evet. Seed. Aa.
Şimdi öğrendim, bir saniye. Bundan full gideceğiz. Güzel güzel güzel. Bu çok işimize yarayacak. Şu arkadaş nasıl göstersem. Şöyle hemen bir tane kırayım. Bak. Mesela bunun yok. Bundan bir tane koyduğumuzda üstüne oluyor. Şöyle. Çok güzel. Tarlamız orada dursun abi. Hatta şöyle bir tanecik daha yapacağım. Bize yemek lazım çünkü. Heh. Şöyle falan karşılıyor olması lazım. Ama bizde şeyimiz yok. Kanka siz iyi ki varsınız ya. İyi ki ben sizi atmamışım bak. Şuradan biraz daha toprak alalım. Siz yapın, ben şey yapacağım onları. Bunlar iyi oldu bize. Güzel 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 güzel. İyi hani adada şey de spam olmadı. Meşe fidanı güzel. Mob da spam olmadı. O yandan iyiyiz. Bunlar da çok var. Bunları acaba şeylere yedirebiliyoruz mu? Hayvanlara yedirebiliyorsak çok güzel. Siz biraz daha şey yapın. Dolaşın. Ben şuraya bir fidanlarımı dikmeye başlayayım. Taşa geçmemiz lazım. Hemen abi. Şuradan birazcık toprak. Kovamızı alalım. Bir tane de kazma yapalım. Kazmamızı kazar. Şuraya jeneratörümüzü kuralım. Şöyle. Şuraya kursak iyidir ya. Şimdi buradan suyu bırakacağız. Buradan lavı bırakacağız. Yoksa lavı mı buradan bırakıp suyu mu buradan bırakacaktık? Çok karıştı ortalık. Çok karıştı. Kafam yandı. Birazcık şey yapalım biz. Şöyle bir genişletelim ortalığı. Şimdi burası tamamdır. Şuradan bir tane kırıyorum abi. Bunu buraya Bismillah diyerekten şöyle koyuyorum. Lavı buraya koyarsam ölür bu arada. Bu da olmadı. Nasıl olacak? Şimdi bakacağız. Obsidian'e dönüşürse yandığımızın resmidir. Ve yemeğe de bir şeyimiz yok ha. Bu arada hiç mob spam olmuyor ya. Tamam, güzel. Bu tamamdır. Hemen şuraya geçelim. Hoppa. Birazcık cobblestone'da. İyi ki de yanmazsın be. Şurada birazcık farm atacağım. Yapma. Biraz yavaş oluyor herhalde. Tamam. Biraz farmlayalım. O sırada bizim ağaçlarımız da oluşa koysun. Fidanlarımız nerede? Burada fidanlarımız çok var bu arada. Güzel. Şöyle bir tarlamız burada. Şu ektiğimiz, şunu yarın sabahleyin yok edelim abi. Şöyle adayı bu tarafa doğru birazcık genişletmek istiyorum. Sen dur. Hayır. Tamam. Şöyle. Yok. Başka yok. Şuradan bir tane daha kıralım. Tamamdır. Şuradan o yeşilletme dalgaları var. Nerede onlar?
Üstünde. Ha, buradalarmış. Şimdi olaya göre sizin bunları yeşil yapmanız lazım. Evet, çok güzel. Abi bu olaya bayıldım ya. Tamam. Şöyle birkaç tane ekelim. Ama sizin yakınlarında olmamanız lazım. Bu ağacı bir şey tutuyor. Ama ne tutuyor? Gördüğüm kadarıyla başka da kalmadı. Bunlar da yok olması lazım artık. Fidan düştü. Şunları da ekelim şöyle. Sınırsız ağacımız var. Abi bundan yana sıkıntımız yok. Hatta biri oluştu bile. İlk fidanımızı kıralım ve toplayalım. Bak bunlar yok oluyor. Ama diğeri olmadı. Tarlamız da burada boy gösteriyor. Göstersin. Burası da tamam. Şimdi biz şuraya gelip merhabalar abi, saygılar. Biraz taş farmlayalım. Sonra bir barınmak için ev yapmamız lazım. Fırın lazım. Vesaire vesaire düşme. Fırınla da odun kömürü yapacağız. Şöyle 9 tane oldu. Kanka siz çoğalmıyorsunuz değil mi gitti? Bak kastırıyorsunuz ekranımı. Alo. Şşş. Oyun kasıyor. Şöyle fırınımızı yaptık. Aha. Siktir. Lanet olsun. Abi. Şşş. Alo. Adam yansın istemiyorum ben. Arkadaşlar sakin olun. Çok geziyorsunuz ben siz. Şşş. Hiç sizi sevmedim. Şuraya koyalım. Seni al. Tamam, şuraya şöyle koyduk hepsini. Seni de buraya koyduk abi. Yan. Onlar orada pişerken biz de burada birazcık taş kıralım. Sen gene geldin mi buraya? Abi bak orman yangını çıkaracaksın sen. Sen başımıza bela olacaksın. Başka bir şey değil. Seni kesersek ne oluyor? Oo, çok sert, çok sert bir abimize denk geldik. Şaka yaptım. Şaka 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 şaka. Sen bir şey görmedin. Tamam. Burası tamamdır. Necati öleceksin Necati. Buradan kömürleri alalım. Kömürler bize akşam meşale olarak dönecek. 20 tane yeterli. Şurada ağaçlar da büyümüş. Hemen şuradan bir tane balta yaparsak bizim işimiz gıcır olur. Tamam. <clears throat> Şunu bir kıralım. Ver abi. Seni de kıralım. Sen de gel. Tamam. Siz de alırız. Siz de alacağız. Güzel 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 güzel. Baya güzel çıktı. Ama siz hala kırılmıyorsunuz. Benim psikolojimi bozuyorsunuz. Bak olmaz böyle. Olmaz. Ben bu arada canım manım kalmamış ha. Benim bir an önce yemek bulmam lazım ve bunlardan hiç şey de düşmüyor. Söyle şunu. Yemek, elma falan hiç düşmüyor. Elma ağacı falan çıkması lazım. Bak bir tane de orada doğdu. Seni kessek diğerlerini etkiler misin? Etkilemiyorsun. Ne işe yararsın sen? 17 tane ağaç. Çok güzel. Hemen şöyle devam edelim dikmeye. Şöyle. Her yerde ağaç olsun bu tarafta.
Tamam. Bir tane daha var şurada. Seni de kıralım. Tamam. Başka fidan da görmüyorum. Siz de buraya ektim. Sen buralarda bunları koru abi. Ayrılma. Şimdi böyle 45 tane oraya koysak, 60 tane de buradan koysak güzel birazcık kömürümüz olur. Abi biz şu arkadaşı bir mühürleyelim bir yere ya. Sabitleyelim, olmayacak böyle. Adanın her yerine çiçek, böcek bir şeyler dikiyor. Bu arkadaşı biz bir köşeye koysak oradan idare etse. Öldü mü o, düştü mü? Oralarda geziyor bak. Şurada. Gördüm onu. Tamam abi, senden yeter bu kadar. Şurası biraz karartı. Şurayı da aydınlatalım. Şöyle fidanları da kırmak istemiyorum. Onlar da büyüme evresindeler, yakınlar. Şöyle. Senden beyaz peygamber devesi böcek. Ivır zıvır böceği. Tamam. Şöyle. Aydınlattık ortalığı güzelce. Şimdi kanka sen oraya sıkıştın galiba. Güzel oldu aslında ya. Ben sıkıştıracaktım ama kendi kendine sıkıştırmıştım. Tamam. Biz bir şey yapmadık. Gördüğünüz şahitlerim var. Uçuyordu. Seni alalım. Seni alalım. Seni de. Şimdi burası komple yok olması lazım artık. Tamam. Ağaçtan yana sıkıntımız yok. Taş içinde o kadar uğraşmaya gerek yok aslında. Ağaçlardan çıkanlar yeter bize. Yani burası full ağaç tarafı oldu. Bir orman yapabiliriz bu tarafa. Onu ilerleyen bölümlerde bakarız. Şimdi bak, şeker kamışlarımız da büyümüş. Şurada ağacımız vardı. Onu da ekmiştik. O da büyüdü. Onu da bir hasat edelim. Gel abi sen. Tamam. Güzel. Tohumumuz var mı? 20 tane de tohumumuz var. Hemen şuraya ekelim onları. Hepsi büyüsün. Bize yemek olsun. Daha olmamış. Şimdi biz önce kendimize bir barınacak yer yapmamız lazım abi. Her şeyden önce. Tamam, zombiler gelmedi şaşırtıcı derecede. Ama ve lakin gelmeyeceği anlamında da gelmez. Neden gelmediklerini hala bilmiyorum. Belki map'ten kaynaklıdır. Belki de başka bilmediğimiz bir şey vardır ama biz bir an önce evimizi yapmamız lazım. Evimizin ne tarafa yapacağız? O da çok önemli. Bu tarafa ağaç farmımız gidecek. Buraya yemek, şuraya hayvanlarımız, mob farmımız falan gider. Büyük ihtimal şuraya doğru biz yol alalım ama ve lakin biraz toprak istiyorum. Güzel bir yol yapacağım kendime o tarafa doğru. Şurayı bir kat düşürsem, sen niye değişik değişik şeyler yapıyorsun ya? Bizim yemek bulmamız lazım abi. Balıkları da elleyesim yok. Çok tatlı duruyorlar ya. Ondan kıyamıyorum da onlara. Şimdi sen gel. Şimdi şurayı düşürdük.
Şöyle bir kat indireceğiz ama nereye kadar? Şöyle random doğal bir görüntü olsun istiyorum. Ondan da biraz böyle şey yapmak istiyorum. Şöyle yarık varmışçasına bir hissiyat olsun şurada. Çok da random bir şey olmadı ama birazcık oluştu gibi. Şurayı da alalım. Yani öyle biraz iyi gibi. Tamam ya. Şöyle güzel bir hoş bir olay oldu. Hoş bir alan oldu. Şöyle şuralara meşale attık mı tamamdır. Şimdi şöyle birazcık abi öldük ya. Çok kötü oldu. Aşağımızda kaldı ama gitti bir ton item. Hepsi gitti. Allah'tan buraya koymuşuz meşaleleri. Gerekli şeylerin hepsi burada. Birazcık daha sadece toprağımız gitti. Ona üzüldüm ya. Şurada peki şöyle bir çılgınlık yapsak. Kovayı inşallah bırakmışızdır. Oh iyi bari. Şimdi şuradan versek ceyranı. Oraya gitse o. Sonra biz de inip onu alsak nasıl olur? O sırada da birazcık taş kazalım. Şuraya yolumuzu yapacağız. Bir tane oldu mu yeter ya. Aha birini yok ettik. Tamam oraya düştü, sıkıntı yok. Böyle birazcık daha kazalım biz, yapacak hiçbir şey yok. Hoppa. Şimdi crafting'e acıkma sorunumuz ortadan kalkmış oldu bir yandan. Dolaylı yoldan. Allah'tan çok hani ağam şahım bir şey yoktu üstümüzde. Ama alırsak da güzel olur. Bakalım suyumuz inmiş mi aşağıya kadar? İnmiş gibi duruyor. Bir atlayalım bakalım. Hop. Tamam. Ha, bizim mezarımız orada ama. Oraya erebilir miyiz diye bakacağım. Eremedik. Olmadı. Olmadı. Kovayı bir tık daha şuradan alalım hemen. Tamam. Şöyle yapacağız. Bir tık daha ileri. Hatta birkaç tık daha ileri alsak yeterli olacak bizim için. Ne var abi içinde senin? Şöyle bir şey yapsak yine bütün itemlerimizi alabiliriz. Tamam. Tamamdır. Şimdi gidelim. Ormanımız da baya güzel durdu ha. Arka planda. Şöyle yapsak iyi. Aktı mı aşağıya kadar? Akıyor daha. Hadi biz de gidelim yavaştan. Aa, yanlış yere gitmişiz. Tüh. Şuralardan falan akıtacağız. Altı da kareymiş ha. Şuralardan falan denizin altından bir delik açsak yeterli olur belki bize. Açabileceğimiz bir alan. Şöyle hem kum alırız hem de kazmış oluruz. Devam et. Tamam. Sen oradan git. Sabah oldu. Oraya isteme amacım bir sürü şurası toprağımız vardı. Şurayı ilerletecektim. Onu geri almamız lazım bir şekilde ya. Olmaz yoksa. Hadi bakalım. Zıp. Buradan oraya tam da üstünü açmışız ya. Güzel. Güzel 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 güzel. Hemen gidelim. Eşyalarımızı geri alalım. Modlu Survivor'ı bu yüzden seviyorum abi. Bak aşağıya bir ton mob spam oluyor.
Bunlar yukarıda bir şekilde dolayı yukarıda spam olmuyorlar. Bu mu? Yok. Neyse gidelim artık. Her şeyimizi geri aldığımıza göre. Baba baba. Hiç sevmiyorum şunlar. Lanet şeyler. Seni de artık kapatabiliriz. Hop. Kapatamadım. Ha. Tamam. Tamamdır. Bütün itemlarımızı geri aldığımıza göre tekrar yola koyulabiliriz. Benim kazmam var mı? Var. Size artık ihtiyacımız yok. Teşekkürler. Şöyle doğal görüntü elde etmek istiyorum ama en azından yukarıdan bakan için abi. Geri kalan yalan. Böyle patika yol varmışçasına. Güzel. Tamam ya, biraz daha gerçekçi oldu. Şu 4 taneyi de şu tarafa atalım. Sen orada çok yanlış durdun. Güzel durmadın. Gözüme hoş gitmedi. Bay bay. Neyse. Şimdi oraları bir düzeltelim, yeşilleştirelim. 3. gün olmuş. Hala başladığımız yerden bayağı bir ilerleme yaptık. Aa, 6 tanecik kalmış. Yo, bunlar şey. Bir dakika, buradalar. Tamam. Şu olay güzelmiş. Şu hoşuma gitti yani. Aa, bitti. Neyse, biraz ormandan farmlarız. Şimdi buraya güzel bir ev yapabiliriz. Açıkta da kalabiliyoruz ama bunlar hala olmadı ya. Aa, yeni tarifler açıldı. Tarif kitabını kontrol et. Görmüyorum. Chest. Bunlara bir şey mi yapacağız böyle? Yo. Köpek tagı falan diyor. <laughs> Yiyecek değil mi bunlar? Ben bunları yiyeceğiz sandım. O zaman bunlar bizim hiçbir işimize yaramaz. Karnımızı doyurmaz. Ve tohum olarak da gelmedi. Kötü oldu. Neyse ya. Ne haber bro? Orası öyle kalacak. Evet bak 6. Bu balıklar bize şans veriyormuş. Ha, anladım hocam. İyi, ne şansımız işimize yarayacak bilmiyorum ama belki onlar yüzünden spam olmuyor olabilir. Şimdi yumurtaları bir kıralım abi. Şöyle şansımız var madem. Atalım. Bir tane ördek çıkardık. Ay dur. Bir tane daha çıkarsa güzel. Tamam. Sizi çiftleştirebiliyor muyuz bunlarla? Yok. Aa. Bir de yumurtalı tavuk istiyorum abi. Tavuk tavuk tavuk. Biraz daha şans verin bana. Şans. Ana. Şans veren arkadaşlar. Şansım nereye gitti? Öldürdü. Burada mı? Buradaymış, evet. Şunlar demek ki şans veriyor. Hop atalım. Sana nasıl vurdum da ben şansa bak. Bir. Bir tane daha istiyorum senden. Haydi. Neyse, bunu büyüyünce artık şey yaparız. Ördeğimiz de var. Güzel tavuğumuz da var. Merhabalar tavuk. Biraz daha iyi oldu. Şu an adamız baya güzel geliştik. Bu bölümü burada noktalandıralım isterseniz arkadaşlar. Baya şey yaptık zaten. 3. güne kadar geldik. Tarlamız var, orman çiftliğimiz var, kabistonumuz var, biraz farmımız. Yani stoktan yana bir sıkıntımız yok. Hayvanlarımız da var. Daha da gelişmek dileğiyle. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Like atarsanız serinin devamı gelmesinde çok güzel motivasyon kaynağı olur benim için. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.